Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kadromu kuruyorum. Ben kaleciden başlıyoruz. Filtreler hemen burada. Ya bu biraz uzun sürebilir. Arıyorum. Hı. Bütün burada kalecilerim burada. İlki bir like'a bunu veriyorum. on like'a bunu veriyorum. elli hatta yirmi like'a bunu veriyorum. otuz like'a bu. elli like'a bu. seksen, iki yüz like'a bu. Hatta dur ya, o yüz like'a o, bu da üç yüz like'a bu. Haydi vallah. Süre artık bir hafta. Anam niye çıktım? Neyse hadi görüşürüz.